Edebiyat yönü çok ağırlıklı olan vekillerin olduğunu biliyorum. Siz de onlardan birisiniz. Sevgili seyircilerimize artık bu bölümlük veda edeceğiz.
Evet.
Bir şiir okumanızı rica etsem.
Tabii. Kal'a gibi dik başın bulutlarla yarışsın. Dalga dalga saçların rüzgarlara karışsın. Adını nakşedelim eski kadim surlara. İsmini haykıralım asırdan asırlara. Salvetinden titresin yeniden doğu batı ve kurulsun ebedi Allah'ın saltanatı. Ufukları kaplasın bayraklarımız al al, göklere zaferini çizsin vahşi bir kartal. Kahramanlar büyüsün masalda dev misali, eğilsin öpsün gökler canım nazlı hilali. Ordularım Tuna'ya yeniden akın etsin, bir yıldırım çıksın da uzağı yakın etsin. Selam dursun karşında bütün şerefler şanlar. Namını tefşir etsin yıldızlar, kehkeşanlar. İçimde hiç sönmeyen, içimde hiç sönmeyen bir fetih sevdası var. Yavuz gibi diyorum bir dünya insana dar. Bir sada duymak için sahralara düşmeyim. Helal olsun bu yolda varım yoğum her şeyim. Volkan gibi lav atmış, ne susmuş ne sönmüşüm. Ben bir fikir uğruna çılgınlara dönmüşüm. Bir daha bekliyoruz, gençliğe mihrap olsun. Ruhları tutuşturan bir ateş mihrak olsun. Sinesinde birleşsin sağa sola sapanlar. Kahrolsun, kahrolsun hak dururken yabancıya tapanlar. Çık, neredesin zuhur et, biz seni bekliyoruz. Yıllardır yollarında yorgun emekliyoruz. Musa ol, Hakka yüksel tecelli et de Tur'a. Zulmet yıkılsın artık, cihan gark olsun nura. İstiyorum, yeniden bir hilkat istiyorum. Ne hayal, ne kuruntu, hakikat istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyorum. Umarım hayırlı bir sonuçla 13 Haziran sabahına uyanmış olur herkes.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Bizi ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Evet sevgili